Ağrı Dağı. Yüzyıllardır sırlarla örtülü bu zirve, insanlığın en eski hikayelerinden birine ev sahipliği yapıyor. Antik metinlere göre Nuh'un gemisi, büyük tufandan sonra yüksek bir dağa oturdu. Birçok araştırmacı bu dağın Ağrı Dağı olduğunu düşünüyor. 1950'lerden bu yana bölgede yapılan keşifler, ilginç yapılar ve jeolojik oluşumlar ortaya çıkardı. 1977'de çekilen uydu görüntülerinde gemiye benzeyen devasa bir yapı belirlendi. Ancak bilim insanları bu yapının doğal bir oluşum olduğunu öne sürüyor. Bazı araştırmacılar ise ahşap kalıntılarına rastlandığını da iddia ediyor. Bölgedeki halk yüzyıllardır Nuh'un gemisine dair efsaneler anlatıyor. Görgü tanıkları devasa bir ahşap yapının izlerini gördüklerini söylüyor. Nuh'un gemisi gerçekten burada mı? Bilim ve tarih hala bu sorunun yanıtını arıyor. Yeni keşifler belki de insanlığın en büyük gizemlerinden birini aydınlatacak. Ağrı Dağı muhteşem güzelliğiyle sırlarını saklamaya devam ediyor.